Bak kaç gündür buradayım. Umarım Bartu'ya bir şey olmamıştır. Ama galiba beni yakında idam edecekler. Öf, buradan çıkmam lazım. Bu silah sesleri de ne? Ne oluyor lan? Aha. Ha, sıçtık, sıçtık. Ne oluyor lan? Sesler geliyor ama. Oha! Kırdın lan, kırdın. Oha, bu da kim lan? Hey, sen de kimsin?
İsmail.
Sen kimsin lan?
Bir dakika. Çok fazlalar. İsmail benim Hamza.
Sen kimsin? Hamza?
Nasıl?
Sen burada ne arıyorsun?
Burada nükleer bombaların falan bir şeyler olduğunu duyunca hemen buraya gelmeye karar verdim.
Evet yani şey biliyorsun.
Sizden de ses gelmeyince
Demek ki son anda gönderdiğim mesaj komutana ulaşmış ve seni bizi kurtarmak için göndermiş. E Bartu nerede biliyor musun?
vaktimiz yok. Bunları çıkınca hallederim. Şimdi seni oradan nasıl çıkarırım?
Beni buradan çıkar. Şu arkada bir kontrol paneli olmalı.
Geri çekil.
Oradan oradan kapımı aç.
Geri çekil.
Ya öyle bir şey yapma. <laughs> Kontrol paneli var arkada hayvan herif.
Tamam. Tamam gidiyorum.
<laughs> Hadi bekliyorum. Da or
Aa, kapı varmış. <laughs> Execute. Execution room.
orada değil. <laughs> Panel var.
<laughs> Tamam, yanlış taraftayım. Hmm. Bakayım. Execution area.
Hadi beni buradan çıkart.
Aha, burada bayağı bir şeyler var. Max Security Cell. Açıyorum.
Aç. Oh nihayet.
İşte.
Bu ne lan?
Bekle.
Uf.
Bekle. Seni bu şekilde çıkarsan seni tek bir vuruşla alacaklar.
Ee, haklısın.
Birazcık daha zırh getirdim. Şunları alabilirsin.
Hmm, güzelmiş.
Sonra bana teşekkür edebilirsin.
Teşekkürler kanka.
Bombalar bende çünkü ben şey patlatmayı severim. Şimdi gidelim hadi.
Şey, peki Bartu'ya ne oldu?
Hmm. Bir şeyler oldu. O maalesef.
Yoksa başaramadım ha.
Hayır.
Lanet olsun. Neyse devam edelim.
İşte geri döndüğüm zaman ondan haber alamadım. Geldiğim zaman etrafta kan gördüm ve askerlerin konuşmasını duydum.
Hmm, e, güzel patlatmışsın buraları.
O öldü. Şimdi buradan nereye gideceğimizi biliyor musun?
E, galiba şu taraftan gidecektik. F- Yani şey nükleerleri arıyorsak. Yok buradan değildi. Hat ben ne bileyim. Buraya getirirken baygındım. Çok, her çok bir şey göremedim. Neyse şansımızı deneyelim. Ben bu taraf diyorum.
Tamam. Geride kal.
Aha burada birileri var. Sık.
Wow.
Oh hallettik. Tam devam edelim.
Dikkat et. Bir daha var.
Tamam, öldüler.
Helal.
Command Center.
Şu gereksiz şeyleri de atalım. Haydi yanlışlıkla silah attım. Aa, burada bir yer var. Ha, şu kapıyı açmak için lan bu kolu kullanacağım. Heh, gel. Aa, burada bir sürü kişi var. Yardım et.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Bomba kullan. Çok fazlalar.
Bekle, geride kal. Bomba atıyorum. Oh, bekle, yanlış bomba. Arkada kal. Heh. Hazır mısın?
Patlat onları.
Geriye çekil. Geriye çekil.
Tam temizledik onları.
Tamam. Aynen.
Devam edelim. Füzeler bu, bu tarafta olmalı. Ah.
Burada daha fazla var galiba. Kapıda gel.
Ha buldum. Bu.
Sen git oraya.
Ah.
Burada kimse yok, git temiz.
Galiba bu kolu çekince kendini imha etmesi lazım ama çalışmıyor. Şey bo şuraya bomba at. Camı kırıyorum. Bomba.
Tamam, geliyor. Eh.
Dikkat et.
Nasıl? Ne yapıyoruz?
Geri çekil. Tıkla. Allah.
Geri çekil. Kapıdan geri çık.
Allah.
İsmail öleceksin.
Ne oluyor? Aa.
Kaç.
Kaçtım. Biri gitti. Kaldı. Ee, yedi.
Bayağı var.
Yedi tane falan kaldı. Daha çok işimiz var. Askerler buraya gelmeden hemen şey yapalım.
Evet.
Buralar bayağı hasar görmüş. O yüzden gelmeleri zor olacak. Orada bir tane şey var. Kol var. Onu çektim. Kendi kendini imha eder büyük ihtimalle. Sen de diğer odalara gir.
Bence
Sen de diğer odaları hallet. Sağ taraf benim. Ben o odaları hallediyorum şu an.
tamam.
Şu lever'ı çektiğinden emin ol da.
Tamam, şimdi sen sağ tarafı hallediyorsun değil mi?
Aynen. İşte sol.
Tamam. O zaman ben Missile ben ben Missile Six diyorum o zaman.
Sen sen. Tamam.
Kapı açılmıyor.
Aa, burada bir kişi daha var. Diğer füzeleri koruyan askerler var. Onları öldürüyorum. Allah, mermi bitti.
Ben burayı hallediyorum şu an.
Aa, patlamalar ne kadar büyük be. Ah, ne oldu? Allah. Kolları çektiğimiz sürece patlamaya devam edeceklerdir. Hemen bunları patlatıp e, çıkmalıyız buradan. Buradan bir çıkış yolu biliyor musun?
Hayır. Ama bulmaya çalışabiliriz.
Diğer yola diğer yola gidersek belki orada bir çıkış yolu vardır. Geri dönmemiz gerekebilir.
Evet.
Çünkü buralar kapalı.
Şu füzeleri patlatmaya devam et. Hamza.
Bende lag var.
Allah. Şunları patlat Hamza.
İsmail, bende lag var.
Acele etmelisin.
Özel bir kelimemiz olsun. Bu işi halledeceğim mi? Bu işi hallede...
Ah. Son bombayı da patlattık. Ama kendimden geçtim. Hamza.
İsmail.
Hemen buradan gitmeliyiz, koş.
Evet. İleride bir yerde Submarine Pants diye bir yer gördüm. Yani o büyük ihtimalle denize ya da yukarıdaki bir bölmeye açılıyor olabilir.
Oradan kaçabiliriz.
Bizim çıkış yolumuz olabilir orası.
Aynen. Gidelim.
Ver benle.
Devam edelim. İnşallah daha fazla askerle karşılaşmayız.
Bu yaraların da uyanması pek sürmez. Oo. Bu bomba galiba köprüyü de patlatmış.
Hmm.
Bu bir problem.
Buradan geçmemiz lazım. Allah.
İyi ki de bize eğitim veriyorlar. Değil mi?
Oh. Aynen. Yoksa buradan düşerdik. Tamam.
Burada asker var.
Onları indir, ben bu tarafı kontrol edeceğim. Bu tarafta bir şey yok gibi. Bu taraf patlatılmış. Büyük ihtimalle oradan geçemeyiz. Ama sonunda bir çıkış gözüküyor, görünüyordu. Neyse buradan da çıkabiliriz. Büyük ihtimalle.
Öldürdüm buradaki askerleri.
Tamam, devam edelim. Orayı aç. Ben burayı tutacağım. Buradalar. Lan geri aç. Gel buraya.
Ha, ben bu işi hallederim.
Dur bekle, mermi doldurmam lazım. Aa, burada daha fazlalar. Yardım. Öldürdüm.
Geliyorum. Tam tabancalarımı çıkardım. Bekle, ben geliyorum.
Gel. Aa!
Eyo!
Kaç!
Çok fazlalar. Çok fazlalar.
Geri çekil.
Oh my god.
Oh.
Abi içeriye daldım. Üh.
Oh.
Ne kadar çok fazlalar.
Dikkat et.
Dur. Bomba koymamız lazım.
Koş.
Dur. Ay, beni koru, beni koru.
Azaldılar. Yardım et. Yardım et. İçeri girdim.
Geliyorum.
Bana sıkıyorlar.
Kapı açılmıyor.
Oh. Bu zırh da bayağı güçlüymüş.
Biliyorum. Hepsini ben aldım. Hiç para vermiyorlar bana işte.
Yalan atma lan.
Evet, çıkışımız burası. Şuradaki adamları da öldürmemiz lazım. Aa!
Lan. Buradaki denizaltılara ne olmuş? Patlamışlar böyle.
Deniz altlarına geç. Deniz altlarına geç.
Şurada bir iki kişi daha var.
Aa! Suya düştüm. Üh.
Arjun gel.
Geliyorum.
Acele et. Çıkış.
Geliyorum.
Burada bir helikopter var. Buradan kaçabiliriz.
Arkamızda bir asker var hayatta.
Burada çok fazla kişi var ama.
Bunu öldürmezsek diğerlerine haber verir. Ben geliyorum.
Gelin. Burada çok fazla kişi var. Yardım et. Dışarı çıktım ben. Şu an denizdeyim. Gemiye doğru ilerliyorum. Ama gemiye ulaşmak için karaya çıkmamız lazım.
Gemiyim.
Karada bir sürü kişi var. Hamza, bombalar sendeydi değil mi?
Evet. Oh my god.
Hemen buraya gelip hemen buraya gelip burada şeyler var. Ee, nasıl desem, bir sürü böyle yakıt tankları var.
Oh.
Onu patlatmalıyım da burada çok fazla kişi var. Yardım.
Sudan geliyorum. Bekle.
Kaçmam kaçmam gerekiyor. Suya atlayacağım. Allah. Gitme oraya. Orada çok fazla kişi var.
Ugh. Suyun dibine gel.
Burada saklanabiliriz.
Gemide bir delik açacağım.
Sık şunlara.
Uzak dur gemiden. Gemiye çık, gemiye.
Hayır. İlk önce şu şey şeyi patlat. Yakıt dolu tankeri patlat.
Tamam geliyorum. Ne, nerede?
Gel takip et beni. Şu tarafta olmalı. Onu patlatırsak bu sayede e, şey olur. Etrafı daha fazla zarar verebiliriz. Bu sayede e, gelmeye korkarlar. Ah. Geber. Gel.
Ne?
Şurayı, şurayı patlat.
Çıkamıyorum şuradan.
Burada bol miktarda patlayıcı da var. Patlat şurayı. Hadi acele et. Koruyorum seni.
Geliyorum.
Bak şunlar. Şunların içinde yakıt şunlar yakıt tankları. Şunları patlat. Hamza gel.
Patlayıcılarını oraya koydum.
Şuraya da koy.
Nerede?
Şuraya.
Aha.
Buraya.
Ne? Ne? Uzak dur.
Hadi gel.
Asker var.
Burada biri daha var. Öldürdüm.
Helikoptere binip kaçalım mı?
İlk önce patlat.
Here we go.
Allah.
Woohoo!
Diğerleri işe yaramadı. Gene dene. Tamam, şimdi buradan çıkabiliriz.
Uzak dur.
Ben kullanıyorum.
Atlama çok büyük. Geri gel.
Ben kullanıyorum.
Geri gel.
Gel helikoptere gel.
Suya düştüm.
Helikopter çalışmıyor. Yakıtı bitmiş. Yakıt bulmalıyız. Allah, buralarda bir yerde yakıt olabilir. Sandığın içinde belki. Oh, şanslıyız. Burada yakıt buldum. Hamza gel. Buradan gidebiliriz.
Tamam geliyorum.
Yakıtı dolduruyorum.
Hala sudayım ben, düştüm.
Helikopter çalışmaya başladı. Hadi acele et.
Geliyorum geliyorum. Don't leave without me.
Öne bin. Öne bin, acele et.
Bindim.
Kalkıyorum. Hadi inşallah bu sefer uçak savarda bir şey yaramaz. Aa, buradan kaçıyoruz.
Sonunda.
Görev başarılı.
Yapabileceğimize inanamıyorum.
Aynen.
Bartu için üzgünüm ama.
Ne yapalım, yapacak bir şeyimiz yok. Neyse, bu görevi burada başarıyla tamamladık.
Abi de suya
Artık eve gidebiliriz.